Selam aleyküm. Merhaba değerli izleyenler. Uyarıyorum buradan yine ülkeyi, toplumu. Bu adamların gözü dönmüş. Şu anda bu faşizm sistem ülkeyi gasp eden çeteler, devletin tamamı kendilerinkini sayıyor. Ülkenin, halkın devleti değil, bunu bilin. Yeni suikast planları yapıyorlar. Her an suikastlar yapabilir. Muhalif partilere, etraftakilere her an ülkede birilerine suikast yapacaklar. Acil önlem alınması lazım. Dikkatli olun. Dayanışma içinde olun. Asla asla önemli insanların can güvenliğini ihmal etmeyin. Güvenceye alın. Yeni suikast planları yapıyor bu alçaklar. Ben buradan uyarıyorum toplumu. Bakın daha önceki videolarımda da uyardıklarım hepsi tek tek çıkıyor. Yeni planlar peşindeler, seçimleri kaybedeceğiz diye yeni oyunlar kuruyorlar, yeni fantaziler kuruyorlar, yeni darbe planları var. İç kargaşa çıkaracaklar, darbe yapacaklar, iç savaş çıkaracaklar. Ülkeye baştan beri söylüyorum, darbe yapacaklar, seçimleri kaybederlerse askeri darbe yapacaklar. Hulusi Akar'ı çağırdılar, konuştular. Eğer seçimleri kaybedersek HDP'yi terör örgütü bahanesi göstererek darbe yapacaklar. Bakın yeni suikastlar yapacaklar önemli kişilere. Bütün muhalif parti liderleri dikkat etsin. Bakın isim almıyorum. Ve genel olarak önemli kişiler, önemli şahsiyetler dikkat etsin. Tedbir alın, dayanışma içinde olun. Bu adamlar suikastlar yapacaklar. Selamlar, saygılar. Halkımızı uyarıyorum buradan. Allah'a emanet olun.